Sensiz günlerimde hep çile çektim. Şimdi benimlesin Gökçem. Ne mutlu bana. Bu rap armağan olsun sana. Haydi çek baba.
Canımdan bir parçası. Sen benim alın yazım, sen benim kara sevdam. İnan sana tapardım, Allah'ımdan korkma.
Duy sesimi, sensiz olmuyor. Bak güneşim sensiz doğuyor. Bugün de güneş sensiz batıyor. Yokluğunda nefesim soğuyor. Sensiz günlerde kalemi de kırdım, bu bedeni de maddeye vurdum. Sonunda bak sensiz oldum. Hasret mi dedi, çok kötü koydum.
Bu beden var ya sensiz duramaz. Sen de gidersen bak gücüm kalmaz. Ayrılık mı dedin? Buna dayanamam. Ben geceleri sensiz uyuyamam. Benden uzaksın bunu biliyorum. Hayallerinle hep avunuyorum. Dalıp dalıp ben gidiyorum.
Hasretin rengine siyah mı desem, bir gün öleceğim bunu bile bilsen, gözlerime bakarak seviyorum desen, bensiz günlerinde acı çekebilsen. Aldığım nefes, içimdeki bu ses, hep seni düşünür bu bendeki heves. Acı çektiğim günlerde oldu bu bedenime özlemin doldu. Gözlerin sular kadar berrak, gülüşün bir çocuk kadar sıcak. Bana bensiz günlerini anlat. Izdırap yaşıyorum sensiz gecede, adını anıyorum her gece be. Bitse de bugünüm sensizim işte, bak son nefesim bitiyorum işte. Beat by Zindan ve Azap, M C Mezarcı.
Sen benim alın yazım, sen benim kara sevdam. İnan sana tapardım, Allah'ımdan korkmazsam. Sen benim alın yazım, sen benim kara sevdam. İnan sana tapardım, Allah'ımdan korkmazsam.